Merhaba çocuklar. Hazırsanız haftanın günleriyle ilgili diğer tekerlememizi öğrenelim. Haftanın günleri yedidir yedi. Bunu bilmeyen kedidir kedi. En başta gelir pazartesi. Salı günüdür onun ertesi. Sıralamada üçüncüdür çarşamba. Kapat gündüz boşa yanmasın lamba. Dördüncüdür unutma perşembeyi. Oynarken doğru seçin ebeyi. Okulun son günüdür cuma. Öğretmenin dediklerini unutma. Tatil başlar cumartesiyle. Arkasından gelir pazar neşeyle. Haftanın günleridir bunlar say say unutma. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Harika. Şimdi önce ben söylüyorum, sonra siz tekrar ediyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Haftanın günleri yedidir yedi. Bunu bilmeyen kedidir kedi. En başta gelir pazartesi. Salı günüdür onun ertesi. Sıralamada üçüncüdür çarşamba. Kapat gündüz boşa yanmasın lamba. Dördüncüdür unutma perşembeyi. Oynarken doğru seçin ebeyi. Okulun son günüdür cuma. Öğretmenin dediklerini unutma. Tatil başlar cumartesiyle. Arkasından gelir pazar neşeyle. Haftanın günleridir bunlar. Say say unutma. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Harikasınız çocuklar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bizi destekleyerek mutlu edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.